Mehmet Ali Alabora kalkıyor, suçluyor. Diyor ki şu polise bakın diyor. Bizi yok ediyorlar diyor. Saldıran kim? Kendi yandaşları. Mehmet Ali e, Alabora bu polisi vicdansızca kalkıyor C N N'den, o işbirlikçi C N N'den ki o C N N'de, C N N'den ilgili de bir iki şey söyleyeceğim şimdi. O işbirlikçi C N N'le birlikte bütün dünyaya şikayet ediyor. O tiyatrocuyu C N N niye buluyor? C N N sekiz buçuk saat yayın yapıyor. sekiz buçuk saat e, yayın boyunca da inanılmaz provokasyon yapıyor. Ve bu C N N, bakın şuraya da bir de resmini getirdim. Kendi internet sitesine şu fotoğrafı koyuyor. C N N fotoğrafını. Bu bizim İstanbul'daki Başbakanımızın Kazlıçeşme'deki yapmış olduğu toplantı. Bu toplantıyı da diyor ki e, işte diyor Tayyip Erdoğan'a karşı olanların yapmış olduğu toplantı diye veriyor. Bu C N N. Türkiye'yi bu karıştıran, dünyada hiçbir yerde sanki darbe olmuş, sekiz buçuk saat aralıksız Türkiye ile ilgili yayın yapan C N N niye beni bulmuyor da Alabora'yı buluyor? Niye sizi bulmuyor da Alabora'yı buluyor? Bunu tesadüf demek mümkün mü? Ben buradan şunu söyleyeyim. Bak Mehmet Ali Alabora, sen Türkiye'de bu kaosun meydana gelmesi için özel olarak elinden gelen çabayı sarf ettin. Devlet senin yakana yapışmalı. Savcılar senin yakana yapışmalı. Bu olayların içerisinde ölen bu kadar insan var. Bunun vebali senin sırtında değil mi? Bu kadar tahrik yapmasaydın, bu kadar insanı ortaya dökmeseydin, bu kadar tahripkar birisi olmasaydın, bu canlar gidecek miydi acaba? Bu millet seni affedecek mi zannediyorsun? Bu milletin gönlünde sen mahkumsun. Türkiye'de hukuk senin peşine düşmeli ve senin özellikle bu tabiri caizse darbe girişimine, bu kalkışma girişimine, bu tahriklerine mutlaka ve mutlaka bir cezayı vermeli. Ben Türkiye'de adaletin olduğuna inanıyorum ve bunun senin yanına kalmaması gerektiğine inanıyorum. İnsanları tahrik etmeye hakkın yok. O çocukları sokağa dökme hakkın yok. Üç kuruş kalkıp İş Bankası'ndan para alacağım, menfaat temin edeceğim diye kalkıp oradan aldığın paralarla bu işi yapmaya hakkın yok. Mehmet Ali Alabora Türkiye'deki Gezi Parkı olaylarının bir numaralı aktörüdür. Olayları kışkırtmıştır, tahrik etmiştir ve bizzat atmış olduğu mailden de bu iş Gezi Parkı olayı değil diyerek işin arkasında, perdenin arkasında başka olaylar olduğunu açıkça ortaya koymuş. Bir avuç iktidara gelemeyeceğine inanan, geçmiş dönemlerde arkasında benim arkamda ordu var, nasılsa ben onu tahrik eder darbe yaptırırım deyip, şimdi darbeden ümidi kesenler yurt dışından destekli olarak yurt içindeki işbirlikçileri, özellikle sanayi pardon iç çevrelerinden de destekli, desteği alarak sokağa insanları döküp pembe devrim, turuncu devrim yapacaklar. Taksim Dayanışma Platformu. Ne için geliyor? Gezi Parkı için. Kimin adına geliyorsun? Kimin adına köprünün iptal edilmesini istiyorsun?
İngiltere adına mı? Almanya adına mı? Bir başka ülke, başka bir ülke adına mı?
Almanya Başbakanı Angela Merkel'in
Bu ne biliyor musunuz? Ortalıktan kaldırdıkları bir görüntü ama biz yakaladık. Eylemcilerin yanında ne var? Bira şişeleri.
bira şişeleri.
Kim gönderdi bunları? Ankara'da ve İstanbul'da bütün meydanlara böyle e, on binlerce bira geldi. Kim gönderdi bu birayı bedava? Türkiye'nin burada olmaması lazım. Türkiye'de hiçbir iş adamına AK Parti iğne ucu kadar bugüne kadar zarar vermemiştir. Onlara destekten başka bir şey yapmamıştır. E ben şimdi Boyner'e soruyorum. Ne kötülüğünü gördüm Boyner, e, AK Parti'nin ne kötülüğünü? Ne iş yapmak istedin de seni engelledi? E şimdi Koç'a soruyorum. Sizin hangi işinize taş koydu AK Parti? Yani niçin bunların yanında, bu eylemlerin yanında yer alasınız? O faiz lobisi var ya, vatandaşı soymak için bunları yaptı. Yani bu faiz lobisinin cezasını doğrudan doğruya vatandaş çekiyor, başkası çekmiyor. Yazıktır, günahtır. Kim bu işin içerisinde yer aldıysa hesabını vermeli. Bu ülkeyi karıştırmaya kimsenin hakkı yok. Kardeşçe yaşayalım. Bu ülke hepimize yeter fazlasıyla. Kalkıp Amerika'nın, e, Amerika'daki Yahudilerin, yok e, Fransa'nın, yok İngiltere'nin, yok Almanya'nın gönlü olacak diye kalkıp bu ülkeyi kaosa sokmayalım. E, Gene Sharp, e, özellikle Amerika'da yaşayan bir kişi. Bunun C I A'nin belli koluyla yakın irtibatı var. Ve bütün dünyaya özellikle e, şiddetsiz eylemlerle, göya şiddetsiz, adı şiddetsiz eylemlerle, yani ordu vasıtasıyla darbe yapmak, silah kullanarak değil, e, halkı galeyana getirip halkı sokağa dökmek suretiyle <clears throat> ülkelerdeki rejimleri değiştirmeye çalışan adam.
Hı hı.
Soros'la irtibatlı, e, C I A ile irtibatlı.
Hı hı.
on bir yıl önce mesela e, özellikle Sırbistan'da e, darbe yapmaya başaran, bu darbeyi yap, yapmayı başardıktan sonra oradaki kontak kurmuş olduğu ekibi bütün dünyaya taşeron olarak kullanan bir kişi.